Dağ başında rastladım aksakallı birisine.
Etkileyici ve sarsıcı hikayesiyle, zengin oyuncu kadrosuyla, her bölümüyle sizi kendine hayran bırakacak Sevda Kuşun Kanadında dizisi bu akşam TRT1 ekranlarında başlıyor.
Tarık nerede?
Bir de Bugün ekibi iddialı dizinin setine heyecanla süren çekimlere misafir oldu. Dizinin yapımcısı Ahmet Nesim Şahin'le gerçekleştirdiğimiz söyleşiyle dizi hakkında merak ettiğiniz hiçbir şey kalmayacak. Az sonra.
Maskeleri takın, maskeleri. Maske.
İdealist gençliğin mücadelesi ve dramıyla 1968 kuşağı olaylarını farklı bir pencereden anlatan Sevda Kuşun Kanadında dönem dizilerine meydan okuyacak hikayesiyle ekranlara geliyor. Yaşanmışlıklarla, gerçeklerle yoğrularak oluşturulmuş hikayesiyle Sevda Kuşun Kanadında dizisi sizi farklı ve çarpıcı bir dönem yolculuğuna çıkarmak niyetinde.
Onu verme. O giderse okulun futbol takımı çöker. O Kur'an'ın bülbülü, okulun golcüsü. Onu isteme. Başka kimi alırsan al.
Sevda kuşun kanadında ürkütürsem tutamazsın.
Büyük bir aşkın da yaşanacağı dizi bu akşam ilk bölümüyle ekrana geliyor.
Tamam sardı işte.
Yapamadı, gördüm ben, saramadı o, gevşek oldu.
Yavuz Bingöl, Murat Ünalmış, Deniz Baysal, Ufuk Bayraktar, Müge Boz, İlker Kızmaz, Derda Yasir Yenal ve 60'a yakın yan karakter oyuncusuyla hikayesi ve aksiyon sahneleriyle her bölüm muhteşem bir görsel şölene hazır olun.
Kanamazsın.
Evet, klaket.
Bir yılı aşkındır süren sıra dışı hazırlıklarla dönemi tüm gerçekliği ve doğallığıyla ekrana getirmeyi prensip edinen yapım şirketi büyük ve hayranlık uyandırıcı mekanlarda hazırlamaktan geri kalmadı.
2, 1, prova.
Yalan söylemiyor çocuk belli.
Dizinin yapımcısı Ahmet Nesim Şahin'le olan söyleşimiz başlıyor. Sevda Kuşun Kanadında ilk nasıl ortaya çıktı? Ne kadar sürede tamamlandı?
Sevda Kuşun Kanadında projesi. Evvelki sene biz bir Hayat Yokuşu diye bir iş yapmıştık. Sonra TRT ile ne yapalım ne edelim derken Mesut Uçakan Bey ile İbrahim Eren Bey'in bir arada oldukları bir anda konuştukları bir meseleden bu serüven başladı. Mesut Beylerin işte 40 yıldır sinemayla uğraştıkları ki evveliyatları Milli Türk Talebe Birliği'ne, daha da öncesi bir İmam Hatiplilik ruhuna dayanan bir şeydi. Ve bir heyecanlandılar. Sonra gelip bize anlattılar. Biz de heyecanlandık. Hadi böyle bir şeye soyunalım dedik. Ve 2 senedir bu projeyle uğraşıyoruz.
Bu fabrikayı bize emekli subaylar lokali yapalım diye vermediler. Komünistler bütün üniversiteleri işgal etti. Gericilerle ittifak halindeler.
Dizide olsun, sinemada olsun birçok dönem işi gördük.
İkisi at başı gidiyor yani. Birisi kurtuluş mitingleri yapıyor, tarikatçılar.
Siz hikayenizi nasıl bir bakış açısıyla, diğer dönem işlerinden nasıl bir farklı anlatımla ekranlara getireceksiniz?
Başbakanla sürekli beraber. Hiçbir randevu taleplerini geri çevirmiyorlar.
Komünistler de İsmet Paşa'dan yüz buldu.
68'li yıllardan başladık. O kuşağın hikayesini anlatıyoruz. Bizim bakış açımızda şöyle bir farklı bir taraf var. O dönemin ben hep konuşmalarımda görülmemiş çocukları diye hitap ediyorum. Öyle adlandırıyorum. O görülmemiş çocuklarının hikayesi.
Zeynep.
Karşımızda Türkiye tarihiyle, gerçeklerle yoğrulmuş bir hikaye var.
Gerçek hikayelerden yola çıktık, evet. Ama dizideki her şey gerçek hikaye değil. Bir kurgu ve bir kurmaca üzerinden yürüyor. Hatta dizinin başına da hani yakın tarihimizden esinlenerek yapılmıştır diye bir ibare koyduk. Bu gerçek hikaye meselesi biraz ben onu insanların hayal gücüne bırakmak istiyorum. Yani kim gerçekti, kim değildi. Oturduk, karar verdik. Mesela Mesut Bey de bu noktada çok kafa patlattı. Bir karar verdik. Gerçek hikayeler evet dizimizde var. Ama sağlam da bir çatışması olan, işin içinde aşkı olan çok güzel bir dizi hikayesi de var.
Sen kimsin gerçekten? Devrimci misin, Turancı mısın? Ben anlayamadım seni.
Doğrusu az önce bahsettiğiniz büyük ve de imkansız aşk hikayesinin detaylarını merak ettik.
Yani herkes merak eder. Senin gibi birinin siyasi bir görüş olmaması yani ne bileyim.
Evet, gerçekten çok ciddi bir aşk hikayesi var. İmkansız mı, imkansız değil mi? Onu zamanla hep beraber göreceğiz. İmkanlı olan tarafları da olacak, imkansız olan tarafları da olacak. Ama çok güzel bir aşk hikayesi olacağından eminim.
Kimden haber aldı, nasıl geldi bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan? Ne demek bilmiyorum lan? Senin işin bilmek, emri uygulamak.
Dizinin oyuncu kadrosu da oldukça zengin ve etkileyici. Kastı oluşturma sürecinden de bahseder misiniz?
Kastı oluşturmak çok zor oldu. Çünkü dönemin aktörlerini iyi yansıtacak iyi oyuncuların seçilmesi, artı hayal ürünü olan oyuncuların, yani bir dizi kurgusu içerisinde konmuş karakterlerin, o karakter, yazılan karakterleri ve hayat vermesi noktasında bayağı zorlandık. Ama şu an 60 kişilik bir kast olmasına rağmen ben gerçekten kasta çok güveniyorum.
Hayat sırrının suyunu
Vazgeç bu sevdadan. Benim gibi yap.
Dizide Cem Karaca'nın unutulmaz şarkısı Sevda Kuşun Kanadında kullanılıyor. Ayrıca dizi şarkıyla da aynı ismi taşıyor. Bu şarkının dizi için seçilmesine nasıl karar verildi?
Cem Karaca'nın o bildiğimizi zannettiğimiz parçalarını o gözle, bu fikirle dinlemeye başladığımda Sevda Kuş'un Kanadında parçasının hem bizim dizimizin ruhuna, anlatılan hikayesine, temel mesajlarına çok uyduğunu, çok oturduğunu gördük. Ve o şarkıda karar kıldık. Bence bu dizinin en büyük buluşunun bu olduğunu düşünüyorum.
Sen neler yapıyorsun öyle de annenin yüreğini ağzına getiriyorsun ha?
Sevda Kuş'un Kanadında dizisinin sizin için ayrıca özel bir anlamı, sizi her an heyecanlandıran bir tarafı var mı diye sorsak?
Aslında bu işin benim hayatımla da çok örtüşen bir tarafı var. Üniversite 2. sınıftayken bir İmam Hatip mezunu olarak söylüyorum bunu. Döneme bakış açımı bir şiir yazmıştım. Ondan tam 25-30 yıl sonra böyle bir işin o yazılan şiirle örtüşmüş olması ve böyle bir işin karşıma çıkmış olması aslında bir taraftan da sanki kendi dünyamı ve kendi duygu dünyamı anlatıyorum gibi bir his veriyor bana.
Bak bu evi benim arkamdan kumpas kurasın diye vermedim sana. Eğer bir daha olursa gelir Tümay'la kendim ilgilenirim ha.
İlk bölüm bu akşam yayınlanıyor. Sizce izleyicinin diziye tepkisi nasıl olacak?
Ben seyircinin çok şaşıracağını, çok farklı, çok görkemli, dili de çok, anlatımı da çok farklı bir işle karşılaşacağını düşünüyorum.
Ve beğeneceklerini düşünüyorum. Yani emeği göreceklerini ve bundan bir tat, bir haz alacaklarını düşünüyorum. Hikaye de çünkü sürükleyici bir hikaye var. Takip edilebilir bir hikaye var elimizde. Bundan etkileneceklerini ve dönemin o yaşatılmışlığını, o dönemin insanların kıyafetinden tutun oturdukları koltuğa kadar farklılığını, mekanların farklılığını, o mekanlarla dizinin nasıl bütünleştiğini, ötesinde bir de bir görkemin meydana geldiğini görecekler ve bunu da takdirle ve beğenerek karşılayacaklarını düşünüyorum.
Karışık Ömer. Top atacaklar Mustafa, çocukları koruyun. Çocuklar var! Çocuklar!
İmkansızlıklarla örülü büyük bir aşk hikayesiyle, barışın temsilcisi kahramanlarıyla ekranların en iddialı dizisi olmaya aday Sevda Kuş'un Kanadında ilk bölümüyle bu akşam saat 20'de TRT 1'de.
Başka resmi bir hitap şekli bulamadık henüz.
Yeter artık, uzatma.
Emredersin komutanım.
Hadiselerden ve yabancılardan uzak durun.
Sana kalsa herkes yabancı.
Ansızın bir deli çaydan içerisinde kanamasın.